Resul ve Nebi kavramları. Nebi önemli bir kavramdır. Nebi özel ruhların kavramıdır. Özel ruhlar. Kimisi diyor ki Nebi kitap verilen peygamberler. Biri diyor Resul'dur peygamber, kitap verilenler. O zaman size bir ayet vereyim. Yusuf suresi elli. Diyor ki işte Firavun kendi yanındaki adamı Hazreti Yusuf peygambere gönderiyor. Bir elçi olarak gidiyor oraya. Firavun'un elçisi olarak. E bugün Türkiye'nin de elçisi yok mudur Avrupa'da, Afrika'da? Elçi Resulullah olması gerekiyor. Resulullah Allah'ın elçisi oluyor. O zaman önemli bir kavramdadır, kullanılabilir. Mesela mümin. Mümin Sebe suresi kırk birinci ayette diyor ki ekseru el cinne müminune. Onlar ekserisi cinlere iman etmiştiler. Ama Allah'a iman edenler olması gerekiyor. Ey Allah'a iman edenler, ey Allah'a mümin olanlar. İşte bu kavram önemlidir. Yani mümin başlı başına bir kavramı çok önemli bir şey yok. Resul'de de öyledir. Şimdi diyorlar ki kitap verilenler. Bak ben İsmail Aleyhisselam'la ilgili bir kitap vardır. Diyor ki Resul ve Nebidir. Resul ve Nebidir ama nerede kitabı? Hani bilinen bir kitabı var mıdır? Bak o ayeti okuyun. İsmail Peygamber'e hem Resul hem Nebi demiş Allah. Bazıları diyor ki Resul'dür, bazıları diyor ki Nebidir. Hayır, bu kitapla alakası olan bir durum da yok. Bazı İslam alimleri diyor ki Nebiler e, kitap verilenler, işte Resuller kitap verilenler diye iki, iki görüş var. Hayır, oradaki mana o değil. Ana karnında seçilenler, sonradan seçilenler. Saygılar.